Bak şimdi baba, elimdeki mızrağa iyi bak. Mızrak nereden çıkıyor? Ağır çekimde burası. Bir de bu şekilde gösteriyorum. Burayı ağır çekimde izlersiniz. Bir daha gösteriyorum ama bu sefer çaprazdan. Bu şekilde. Buna da tersten saplama deniliyor. Hadi videoya geçelim. Selamlar arkadaşlar. Baba emaneti çekti. Baba emaneti çekti.
Smash them! All troops deployed.
Hadi bakayım. Baba emaneti olan Mobile Legends'ı almaya geri döndü. <laughs> Hadi bakayım. Şimdi karşımızda Meta'nın kralları var. Anabi'yi saymazsak. Kaç tane Meta'nın kralı var işte. Görüyorsunuz Baharat'tır, Cecilion'dur bizim takımda da.
Ölüm sessiz ve keyiflidir.
Cecil'dir, odur budur, çattır çuttur. Hadi bakalım. Karşımıza kim gelecek? Selamünaleyküm. Sen ona ben sana. Sen ona ben sana. Drink, drink.
Boşuna çabalama.
Tamam, iki level olalım. Sen. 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 Sen neden? Almışsın lan. Almadın sandım. Sen neden XP'de benden öndesin?
Kaderin gözü kördür.
Adam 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 vur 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 vur. Vur vur. Kesemeyeceğiz ama vur. Güzel çekti, güzel çekti. Beklenmedik performanslar bunlar.
Çukura düşeni çok oldu.
Adam base yolladık. Güzel. Bu bizim için artı. Tamam. Gel baba.
Request backup.
Herkes değişir. Ben de öyle. Kaderin gözü kördür.
Çekseydim var ya ölürdü. Şey geldi. Babası geldi. Abisini çağırdı.
Kader mızrağı beni vurduğu gibi seni de vurur.
Abisi minyon almaya gelmiş.
Kaderin gözü kördür.
Launch attack. First
Adamı yamulttuk. O çekti ben sapladım falan da W atmasaydı o kill bende kalmıştı. Neyse NP NP saldırabiliriz. Dive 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 dive. Dive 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 dive.
Boşuna çabalama.
Alacaktım onu ya. Ah, burada biri var lan.
ally has been slain.
Ona fokuslanırken ölme. Çık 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 çık. Senin için duruyorum burada. Lan oğlum o kill'i de ben alamadım.
Uzun ömür.
Bilerek ileriye attım ultiyle alayım kill'i diye de. Bir kill alamadık ya. Çalabilir miyim ya? Cidden çok ihtiyacım var. Gerçekten bak.
Kader mızrağı beni vurduğu gibi seni de vuracak.
Bir tane asistim var. Garibanın yüzü gülür mü kardeşim? Gülür mü? Ha?
Bana ne lazım arkadaşlar? Bana bu lazım.
Ben de öyle.
Daha sonra Phantom alırız. Geliyorum. Helal. Oğlum Franco. Şşt, ne yapıyorsun lan? Beyler bunu size doğru itledim. Yine kill alamadık ama olsun. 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 Bir durumdayız. Fena durumda değiliz. Ah. Enayi buraya alıyor. Tüh be, kesemedik. Sen nasıl?
Ölüm sessiz ve keyiflidir.
Ah be kankam. Keşke duvara vursaydım onu. QW.
Boşuna çabalama.
Yakındı, yakındı da arkadan biri geliyordur. Arkadan biri geliyordur.
Yok ol.
Kankam o kill'i de ben alsam bari be. Bir tane kill alabilir miyim artık? Lütfen bir tane kill. Give me last hit lan. Yabancı serverda mıyız? Neredeyiz? Nerelisin sen? Ukrayna mı? Ukrayna yanlış hatırlamıyorsam. Sana vur. Vur. Vur yapıştırayım.
Kader mızrağı beni vurduğu gibi seni de vuracak.
Buraya gider. Ah be. Çok mu bekledim?
Your team destroyed a turret.
Boşuna çabalama.
Yine saflaştır bastı.
Ölüm sessiz ve keyiflidir.
Oraya gelemeyeceğim. Oraya gelemeyeceğim. Sen kestin mi onu? Franco musun? Nesin? Nasıl bir psikopatsın? Anlamadım ki arkadaş. Bırak gelsin.
Kader mızrağı beni
Bırak gelsin. Bırak bırak bırak. Kill almak için yaptım onu. İlla duvara vurmama gerek yok. W hasarı yesin yeter abi. Sadece kill istiyorum. Bana bir adet kill verin yeter.
huzur arıyorum.
Haret. Biri red. Topla baba. Topla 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 topla.
Herkes değişir. Ben de öyle.
Tertemiz. Kes bunu. Ben alayım. Heh. Teşekkürler.
Kader mızrağı beni vurduğu gibi seni de vuracak.
Killing spree.
Abi ulti atmama rağmen bak. Bir bende kalmadı. Vur ona, vur vur.
Shut down.
Kule bende. Kestin mi?
An enemy has been slain.
Güzel, öldük bu arada. Mana yok çünkü. Öldük öldük.
You have been slain.
Çok kalabalık gelmişler ya. Kesiyoruz kesiyoruz bir daha geliyorlar.
Turtle resurrecting soon.
Kesiyoruz kesiyoruz bitmiyorlar. Şey muhabbeti gibi çitiliyorum çitiliyorum çıkmıyor. Vallahi var ya, çamaşır suyu reklamına döndük.
Ally has been slain.
Bir snipe atalım ya. Snipe atacak yerde yok ki. O Barat sıkıntı birazcık. Zaten ölmemiş de bir kere ölmüş.
An ally has slain the turtle.
Bolt'ta da çok fazla geri düşmemiş. Asistime bakar mısınız? 2 1 7. 7 asist. Onlar kilo olarak bende kalsaydı var ya. At baba. At ultini baba. Öldük bu arada arkadaşlar.
Herkes bir ben de öyle.
Öldük öldük.
You have been slain.
Franco değil de ben öldüm, arada kaldım. Barats'ın ultisinde kaldım ya. Kötü oldu birazcık. Yanan biz olduk.
Killing spree.
Helal lan. Vurun lan.
An enemy has been slain.
Bence şımardın. Bence birazcık şımardın kanka.
Boşuna çabalama.
Barats'tan intikamımı almam lazım bir an önce.
An enemy has been slain.
Gosin ne yapıyorsun lan?
Huzur arıyorum.
Tryhard oynasam çok free maç bu arada arkadaşlar. Çünkü her yerdeki ormanlar duruyor. İyi farm yapar. Direkt bottan, top'tan, mid'den artık her nereden olursa olsun oyunu bitirebileceğim bir maç.
Kader mızrağı beni vurduğu gibi seni de vuracak.
Çok rahat hem de.
You destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Çukura düşeni çok oldu. Boşuna çabalama.
Turtle resurrecting soon.
Vurdum onu duvara. Vurdum vurdum. Kes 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 kes. Kes. Acıma onu. Acıma onu.
Spree.
Kader mızrağı beni vurduğu gibi seni de vuracak.
An ally has slain the turtle.
Ultisi vardır onun.
Kaderin gözü kördür.
Lan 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 yardım edin lan, yardım edin lan.
Enemy has been slain. Double kill. You have slain an enemy. Your team destroyed a turret.
Yapıştır Zesk. Acıma Zesk. Meta dışı ADC'lerin korkulu rüyası Zesk.
Huzur arıyorum.
Your team destroyed a turret.
Beni almadığı için ne yapıyorsan yap.
Mega kill.
Oy, onu var ya ben ilk dediğim gibi sen çekseydin çok harika olurdu da.
Olacak.
Gelin de biraz can dolduralım ya. Çok açgözlülük yapmaya başladım kill alacağım diye.
Boşuna çabalama.
Request backup.
Kaderin gözü kördür.
Request backup.
Boşuna çabalama.
Baba siz çok ezildiniz ama ya. Vallahi çok ezildiniz.
Kaderin gözü kördür.
Request backup.
Ne yapıyorsun lan deli?
Boşuna çabalama.
Tamam sorun yok. Beni içine alması hiçbir şey değiştirmez.
Double kill. Mega kill.
Lan vurdum bunu duvara. Lan bu bende kalsın bari. 14 asist lan.
Ölüm sessiz ve keyiflidir.
You have slain an enemy.
Heh, kill aldım güzel. Asist yaparak MVP mi alacağız? Ne yapacağız anlamadım ki. Hunharca vuruyorlar ya.
Victory!
Vallahi asist yaparak MVP aldım. Harbiden asist yaparak MVP aldım. Normalde arkadaşlar. Bu cızır cızır ses nereden geliyor ya? Heh, bitti. Normalde bak birisi benim killimi çalsın çalmasın çok takıntılı değilim. Tabii ki de salınabilecek killleri salarım ya da almak isterim. Bu tarz durumlarda fakat. Abi bu çok değil mi ya? 4 2 14 ne ya? 4 2 14 ne? Bu ne? Ben yine de yapabileceğimi yapmışım. %31 takımdan en çok hasar vermişim. Karşıda Cecilion'u var. Bilmem Barat'sı var. Bilmem nesi var. Osu var. Busu var. Yanımdaki Franco psikopat gibi oynadı. Bütün killlerimizi aldı. Neyse arkadaşlar bugün de asist yaparak MVP olduk. Tuhaf bir Moskova maçı oldu. Daha çok Moskova maçı istiyorsanız, özellikle uzun Moskova videoları istiyorsanız yapmanız gereken tek şey videoya beğeni bırakmak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.